Hepinize merhabalar, futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce bize destek olmak amacıyla abone olup like atmayı unutmayın. Napoli'de forma giyen Belçikalı yıldız Dries Mertens takımıyla yol ayrımına geldi. Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Roma'ya her geçen gün biraz daha yaklaşıyor. Napoli ile kontratı sona eren Mertens'in yeni sözleşme için talep ettiği ücretle Napoli yönetiminin önerdiği ücret arasında büyük bir fark olduğu biliniyor. Mertens'in menajerleri İtalya'daki diğer kulüplere yıldız oyuncuyu önerirken Mourinho'nun çalıştırdığı Roma Mertens'e olan ilgisini ortaya koydu. Santrafor pozisyonda sezon boyunca Temre Abraham'la oynayan Roma'da Mourinho, Mertens takviyesini özellikle sıkışan oyunları çözmek ve İngiliz santraforu dinlendirmek için talep ediyor. Manchester United'ın Benfica'nın golcüsü Darwin Núñez'in transferinde daha temkinli davrandığını ve Liverpool'a teslim olmaya hazır olduğunu anlıyor. Liverpool yirmi iki yaşındaki oyuncuyu Old Trafford'da görme isteğinin sonuçsuz kalacağını idrak ediyor. Núñez transferinde son durum ne? Liverpool, Uruguay yıldızı Bayern Münih'e transferi gerçekleşmek üzere olan Sadio Mane'nin yerine kadrosuna katacağından emin. Núñez'i en büyük öncelikleri haline getirdiler ve onunla sözleşme imzalamak için yetmiş beş milyon sterlinden yani doksan dört milyon dolar fazla kulüp rekoru olabilecek bir bonservis ücreti ödemeye hazırlar. Ocak ayında Luis Diaz transferinde Tottenham'ı mağlup eden Liverpool, Núñez için de önüne çıkan tüm rakipleri yenmek için can atıyor. Benfica oyuncusu bu sezon yirmi altı lig golü ve altı Avrupa golü atarak Manchester United'ın radarına da girdi. Fakat Guardiola göre United dikkatlerini Núñez'den uzaklaştırmaya hazır gibi görünüyor. Núñez'den çabuk bir şekilde uzaklaşan Manchester United bu yaz Barça ile Frenkie de Jong için uzun soluklu bir pazarlığa hazırlanıyor. Kırmızı Şeytanlar Hollandalı oyuncuyu Old Trafford'a getirmekten hala vazgeçmediler. Kırmızı Şeytanlar artık Barcelona ile De Jong için resmi görüşmeleri başlattığını anlıyoruz. Leeds'ten Kalvin Phillips ve West Ham'dan Declan Rice da olası hedefleri olarak görülüyor. Ancak İngiliz oyuncuların şişirilmiş transfer ücretlerini taşıyabilecekleri bir muamma. Manu menajeri Erik ten Hag kulüpteki ilk transfer döneminde toplamda beş transfer yapmak istiyor. Chelsea sözleşmesi sona eren Andreas Christensen Londra'da kalması muhtemel görünmüyor. Maviler kadronun dört üyesinin Batı Londra'ya veda ederek La Liga devi Real Madrid'e imza atan Antonio Rüdiger'in yolundan gideceğini kanıtladı. Christensen'in İspanya'ya gitmesi ve Barcelona'ya imza atması bekleniyor. Chelsea ise başka bir stoper arayışında. Inter Futbol Direktörü Giuseppe Marotta, Paulo Dybala'nın Inter'e transfer olacağı yönündeki iddiaları değerlendirdi. Teknik direktör Simone Inzaghi'ye mümkün olan en iyi takımı kurmak için ellerinden gelen yaptıklarını ifade eden İtalyan futbol adamı söylentileri yalanlamadı ve Dybala'nın Inter'e katılacağı iddiasında bulundu. Daha önce Juventus'ta görev yapan ve Dybala'nın Palermo'dan Juventus'a transferinde başrol oynayan Marotta, geçtiğimiz günlerde de Dybala'nın Inter'e transfer olmasını arzuladıklarını açıklamıştı. Juve ile kontratını yenilemeyen ve serbest oyuncu statüsüne kavuşan Dybala bu sezon ligde yirmi dokuz maçta oynarken on gol atmıştı.
Arjantin'de son dönemde ilk on birde düşünülmese de Katar kadrosunda yer almasına kesin gözle bakılan Dybala, Dünya Kupası öncesinde sezona formda bir şekilde girmeyi ve Katar'da formayı kapmayı hedefliyor. Bild'e göre Paris Saint-Germain stoperi Kimpempe Chelsea ile ilgileniyor. yirmi altı yaşındaki oyuncu Thomas Tuchel'in kısa listesine eklendi. Kimpempe bu yaz Chelsea'ye katılması durumunda eski P S G yıldızı Thiago Silva ile tekrar bir araya gelecekler. Arsenal Arthur'u yeniden radarına aldı. Arsenal Juventus orta saha oyuncusu Arthur'a olan ilgisini yeniden canlandırdı. Juventus bu yaz Brezilyalı'yı satmaya açık. Ancak transferinden kırk altı milyon euro kazanmak istiyor. Juve ayrıca Gabriel Magalhaes ve Gabriel Martinelli içeren olası bir takas anlaşmasında Arthur'un Arsenal'e katılmasına izin vermeyi de düşünebilir. Abdülkerim Fenerbahçe yolunda. Fenerbahçe savunma için ilk adayının Abdülkerim Bardakçı olduğu yazıldı. Solak olan oyun kurulumuna destek veren, sezonu beş gol dört asistle kapatan yirmi yedi yaşındaki savunma için Konyaspor'a ilk teklif yapılacak. Yeşil Beyazlar daha önce Beşiktaş'ın da gündeminde olan yıldız futbolcusu için kapıyı beş milyon eurodan açıyor. Fenerbahçe Bruno Henrique'ye kavuşuyor. Her iki kanatta da forma giyen Bruno Henrique için oyuncunun temsilcisi ve kulübü Flamengo ile temas kuruldu. otuz bir yaşındaki futbolcu teknik direktör Jesus'un transfer listesindeki liste başı isimlerden. Bruno Henrique'nin Brezilya ekibi Flamengo ile bir yılda sözleşmesi bulunuyor. Ancak Fenerbahçe'nin Bruno Henrique'ye en kısa zamanda kavuşması bekleniyor. Galatasaray'da gündeme gelen son isim Cagliari'den Joao Pedro. Çıkan haberlere göre Torino'nun istediği otuz yaşındaki forvet arkası ile Monza ve Galatasaray'da ilgileniyor. Sergilediği başarılı performans sonrası İtalya milli takımı kadrosuna dahil edildi. Fotomaç'ın haberine göre bir yıl daha sözleşmesi bulunan Joao Pedro için Cagliari on milyon euro bonservis talep ediyor. Oyuncunun satışından eski kulübü Estoril'e de pay verilecek. Bu arada Pedro'nun Torino ile gerçekleştirdiği ilk görüşmelerden olumlu sonuç çıkmadı. Bu sonucun Monza ve Galatasaray'ı umutlandırdığı da ifade edildi. Hücumcu futbolcu küme düşen Cagliari formasıyla bu sezon Serie A'da otuz yedi maça çıktı. Joao Pedro on üç gol attı. Brezilya asıllı İtalyan futbolcu dört asistlik skor katkısı sağladı. Diego Carlos'un Aston Villa transfer sonrası stoper arayışına başlayan Sevilla, Galatasaray savunmacısı Marcao'yu gözüne kestirdi. Çıkan haberlere göre hem yirmi altı yaşındaki stoper hem de Galatasaray La Liga kulübünün bu ilgisini biliyor. Ayrıca Galatasaray'la iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunan Marcao da La Liga'da oynamanın büyük bir fırsat olacağının farkında. Ancak müzakereler seçimden dolayı henüz başlamış değil. Beşiktaş ile bir yıllık sözleşmesi kalan Rıdvan Yılmaz, Almanya Bundesliga ekibi ve son UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Frankfurt'a gidiyor.
Alman ekibi milli futbolcu için Beşiktaş'a altı milyon avro ödeyecek. Rıdvan yeni takımıyla beş yıllık sözleşme imzalayacak. Ayrıca Beşiktaş, Frankfurt'un Rıdvan'ı başka bir takıma satması durumunda kardan yüzde yirmi pay alacak. Avrupa'da oynamayı çok isteyen yirmi bir yaşındaki sol bek Salı günü Almanya'ya gidecek. Süper Lig'de bu sezon Altay formasıyla çıktığı yirmi üç maçta göz dolduran ve transferin gözdesi olan Kazımcan Karataş'a Beşiktaş'tan resmi transfer teklifi geldi. Şu anki Beşiktaş'ın teklifi ise on milyon T L ve sonraki satıştan yüzde on pay. Konyaspor ve Westerlo resmi teklif yapmıştı. Kazımcan Karataş için siyah beyazlı kulübe Belçika'dan Westerlo ve Süper Lig'den Konyaspor transfer teklifi yapmış fakat İzmir temsilcisi bu iki takımın teklifini kabul etmemişti. Süper Lig'de yirmi iki maçta oynadı. Bu sezon Altay formasıyla yirmi iki Süper Lig maçına çıkan genç futbolcu toplam bin üç yüz doksan dokuz dakika sahada kaldı ve bir asist yaptı.